Merhaba arkadaşlar, bu cumartesi günkü videoya hoş geldiniz. Bu cumartesi günü çok güzel bir kargo açılışı yapacağız. Çok güzel türler sipariş ettim. Bildiğiniz üzere bazı türleri bu yazın kaybetmiştim. Onlar için bir iki tane ekleme aldım ve taş kaktüs koleksiyonumu neredeyse tamamıyla tamamladım. Kameraya bile sığmıyor gördüğünüz üzere. Baya büyük bir kutu açılışı var. Şimdi zaman kaybetmeden hemen başlayalım. Birazdan muhabbet ederiz. Arkadaşlar her hafta video atamıyorum. Hem iş güçten dolayı hem de içerik ne zaman bulabilirsem, yani ne zaman işlemeye değer bir konu olduğunu bulursam, görürsem o zaman video çekiyorum. Bunun için her hafta video beklemenize gerek yok. Ama mümkün olduğu kadar da her hafta atmaya çalışacağım. Evet, şimdi bu siparişleri N11'den verdim bu arada. Güzel kargolanmışa benziyor. İçini daha görmedim tabi. Şimdi içini açıyoruz. Şöyle göstereyim. Şöyle kargolamış. Bayağı kargom var dediğim üzere size. Yani şimdi tek tek çıkarmaya çalışıyorum. Bantlanmış birbirine kıpırdamaması için. Evet, burada meşhur bir kargolama tarzı olan pet bardağı koyma şeyini görüyoruz. Evet, genelde böyle kargoluyor satıcılar. Tabi ucuz yollu. Tabi daha güzel kargolayanlarını da gördük. Pamuk koyup pamuğa sarıp kargolayanlar da var ama bu satıcı böyle kargolamaya istemiş. İçinde şöyle şeyler var. Evet, gördüğünüz üzere biraz zarar görmüş kargom. İçindeki taş kaktüsü direkt ben çıkarmaya çalışayım. Çünkü diğer şeyde kutu çıkmayacak gibi. Evet, şöyle ilk taş kaktüsüm çıktı. Biraz kötü kargolanmış, sallanmış. Şunu şöyle köşeye alıyorum. Sırayla diğerlerine geçeceğim. Yani biraz kargolama çok iyi değil. Yani bu işi yapmayan, özellikle yeni başlayan yerlerden alırsanız maalesef kargolamada böyle kötü kargolamalar olabiliyor ama bitki en azından zarar görmemiş. Bitki zarar görmediği için benim için sıkıntı yok ama altta başka türlerim de var. Daha nadir olan. İnşallah onlar zarar görmemiştir. Sanıyorum ki bunların hepsi taş kaktüs. Açıyoruz şu an. Evet, burada bir taş kaktüsüm daha var böyle. Gördüğünüz üzere toprağa bayağı karışmış. Zaten bu toprak çok kötü bir toprak taş kaktüsler için. Zaten çıkaracaktım. Onlar sağ olsun önceden çıkarmış olmuş benim için. Şöyle diğerine geçiyorum. Hepsini tek tek açacağız böyle. Şimdi kış dönemindeyiz. Ben bu kargo açılışını yaptığım dönem Ocak. Bu dönemde kesinlikle taş kaktüsleri sulamıyoruz arkadaşlar. Soranlar oluyor. Hala yok çok buruşuk görünüyor. Çok şey görünüyor. Benim tavsiyem sulamamanız. Bekleyin. Evet, bakın bu biraz daha iyi kargolanmış. İçinde biraz pamuk var. Şöyle şu pamuğu alayım köşeye. Evet, bu bir nebze şöyle göstereyim. Biraz daha iyi bir durumda. Ama zaten çok sallandığı için direkt toprağından çıkmış. Şunu da aldık köşeye. Şimdi sıradakilere geçiyorum. Şöyle alayım buraya.
Evet, birbirine keşke bantlamasaymış bunları çünkü çıkartması çok zor oluyor. Ve sanırım kutu eksiğinden dolayı böyle şey yapmış. Aslında daha büyük bir kutuya koysaydı. Alttakiler için görüyorum bir sıkıntı yok gibi. Sadece şu üsttekilerde sorun var kargolamada. Onları da diğerleri gibi biraz daha büyük bir kutuya koysaymış kesinlikle daha iyi gelirmiş bunlar. Ona şüphem yok. Evet, burada gördüğünüz üzere yeşil bir tane. Bunu biraz daha iyi kargolamış. Yeşil yeşil bir tane daha taş kaktüs var. Bunların çoğu vardı elimde. Ama beğendim. Yine de ekledim. Ve böylelikle şunları da eklediğimde arkadaşlar taş kaktüs koleksiyonum neredeyse tamamlanmış olacak. Sadece Canepitium ailesini bilenler varsa onlardan birkaç tane eksiğim var. Zaten onları da bulabilirsem satan birisi bir iki yerde gördüm ama hemen bitmiş nadir olduğu için. Artık çok nadir türlerden almaya çalışıyorum. Tabii hepsi için geçerli değil. Özellikle beğendiğim nadir olmayan türler varsa onları da alıyorum ama mümkünse nadir olan türlerle devam etmeye çalışıyorum. Evet, burada bir taş kaktüs daha var. Zaten gördünüz hemen çıktı bu da. Yani bunlar çok iyi kargolanmadığı için hemen çıkabiliyor. Bakın şurada daha birkaç tane daha böyle bantlanmış olanlar var. Daha bayağı var. Bu video biraz uzun olabilir. Hem muhabbet, sohbet hem kargo açılışı olsun istedim bu videoda. Evet, şimdi açıyoruz tek tek bunları da. Yani kargolaması fena değil ama tabii daha iyi olabilirmiş. Biraz ucuza kaçılmış. Ama tabii pamuk kullanmış yine çoğu şeyde. Buna bir şey diyemem. Yani uğraşılmış bayağı. Evet, bir tane daha şöyle taş kaktüs direkt çıkardım çünkü diğer şekilde uğraşılamayacak. Zaten bunları bugün, yani normalde kışın toprak değişimleri yapılmaz bunların ama çok kötü bir toprakta gelmiş. Zaten sallantılı, yani bayağı yerinden çıkmış çoğu. O yüzden ben alıp yeni bir toprağa ekeceğim. Evet, bunda da aynı durum var. Bakın şöyle elime aldığım anda geliyor. Yani zaten toprağından çıkmış. Kötü bir durumda. O yüzden yani toprak değişimlerini mecburi olarak yapacağım. Normal güzel bir toprakta olsaydı şu an için toprak değişimi yapmayacaktım ama maalesef çok kötü bir durumda geldikleri için maalesef ki toprak değişimlerini hemen yapmam gerekiyor. Bir an önce de yerlerine alışmaları için. Evet, şurada bir tür sanırım, evet, bunu hediye olarak göndermişler. Yanlış hatırlamıyorsam ben bunu sipariş etmemiştim. Bu bir kaktüs türü. Şöyle zarar vermemesi için pipetten şöyle çıkaracağım. Ve sanırım evet, üzerinde çiçeği var sanırım. Evet, daha önce çiçek açmış. Evet, bu çiçek açanlar arkadaşlar eğer tozlandıysa bunlar çiçek açtıkları zaman çok güzel tohum alabilirsiniz. Bakın şurada Yanlış görmüyorsam evet çiçeği var. Işıktan gözüme vurduğu için göremiyordum ama çiçeği var. Yani bu tozlanmışsa çok güzel yavru alabilirsiniz ama tozlanmadıysa çiçek zaten boşuna gidecektir ve çok güzel dolu dolu bir saksıda. Evet, güzel bir hediye göndermiş. Bunun için teşekkür ediyoruz kendisine. Evet, devam ediyoruz. Şimdi altta biraz daha sanki iyi paketledikleri var gibi görüyorum ama evet, bunlar biraz daha iyi paketlenmiş çünkü şöyle göstereyim. Bu şeyin içine koymuşlar. Saksı folyo mu deniliyordu bunlara, tam isimlerini bilmiyorum ama şöyle bunların içine koymuş ve genelde hepsini şey yapmış. Pamuğa sarmış. O yüzden gayet güzel görünüyorlar ama tabii açması bayağı bir sorun olacak çünkü bayağı bir bantlanmış bunlar. Ve sadece şey yapmamış. Evet, bu kısım gerçekten iyi kargolanmış. Şöyle açmaya çalışıyorum sizler için. Çünkü bayağı bir üstten alttan sağ olsun satıcı bantlamış. Normalde evet şeyin böyle olması lazım. Kargolamanın zarar görmemesi için. Yani bu alttakilerde zarar gören çıkmaz diye tahmin ediyorum ama emin değilim. Şu elimin altındakileri ilk önce şuraya atayım çöpü. Biraz da rahat çalışmak için. Yani şurada da çok güzel nadir türlerim var. Şu görünen nadir değil. Onu sevdiğim için aldım. Sevdiğim bir tür ama bir tane daha nadir yok içinde. Ama diğer türlerin hepsi nadir ve değerli türler. Tabii bence nadirliği az bulunurluğundan dolayı, yoksa çok güzel olduğundan değil bazı türler. Mesela bazı türleri ben açıkçası nadir bile olsa almıyorum. Çünkü beğenmiyorum. Sonuçta bunu da bir hobi olarak yapıyoruz ve sadece nadirliği için alan insanlar var ama maalesef ben öyle düşünmediğim için sadece bir tür nadirse diye almıyorum. Evet, şunun sonunda biraz açmayı başardım. Ucu göründü. Şurada bir tane sedum türü var. Görebileceğiniz üzere. Tabii bayağı güzel kargolanmış bu. Belki istediğimiz kargolanmalar böyle arkadaşlar. Yani bunu bayağı iyi kargolamış satıcı. Tebrik etmek lazım. Evet, çıkarıyorum şimdi. Evet, bayağı iyi kargolanmış bu. Çünkü bunlar evet iyi kargolanmasına rağmen tam onu diyecektim. Çok hassas türler ve maalesef ki şimdi gördüğünüz kırılmış. Kargoda bakın buradan kırılmış ve kargolamayı beraber de gördük. Şöyle şunu ayıracağım. Sonra ben onu tekrardan ekerim. Zaten şurada yavruları var. O yüzden çok bir sıkıntı olmayacak. Şunu koyuyoruz. İnşallah diğerlerinde de böyle kırılmalar olmamıştır. Yani bu bitki türlerinde arkadaşlar ne kadar iyi kargolarsanız kargolayın. Yani yolda gerçekten hasar görebiliyor. Gördünüz şimdi. Yani çok iyi kargolanmıştı ama kırılmış. İnşallah diğerlerinde böyle bir şey yaşamayız. Bu kargo videosu biraz uzun olabilir. Çünkü gerçekten çok iyi kargolanmış ve açmam uzun sürüyor.
Evet arkadaşlar, en son taş kaktüslerden bahsediyorduk. Ben şu an hiç sulamıyorum. Ne kadar da suya ihtiyaçları olursa olsun şu an sulama dönemleri değil. Zaten onlar şu an büyüme dönemlerinde yaprak açıyorlar. Bakın şuradaki gibi şu yaprak açma döneminde alttan yaprak vermeye başlamış. Yaprak verdiği zaman zaten hiçbir şekilde sulanmıyor. Çünkü çürürler direkt. O alttaki yapraktan suyunu alıyor. O yüzden bu dönemde kesinlikle sulamayın zaten. Ama çok büzüştüyse kendi riskinizi alıp sulayan insanlar biliyorum. Ben genelde çok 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 kötü değilse sulamıyorum. Bunu da söyleyeyim size ama siz isterseniz sulayın. Bu sizin riskiniz. Evet, bakın bunu da çok iyi kargolamış. Bunda bakın şu anlık bir sıkıntı yok. Herhangi bir kırılma, herhangi bir şey görmüyorum. Evet, gayet güzel kargolanmış. Bu bende vardı. Benim de eşim de çok beğendiği bir türdü böyle tek dal dal çıkması. Ama yazın kurumuştu. Şimdi yeniden sipariş edip yerine eklemiş olacağım. Önceki videolarımı izleyenler bilir. Ben yazın bir süre kaktüslerime su vermedim. 60-70 gün, belki daha fazla. Günü tam saymadım ama videoya 60 gün yazdım. Garanti olsun diye. Su vermedim. Maalesef bazı sukulent türlerim kurudu. Kuruduğu için de şimdi bazılarının yerine eklemeler yapıyorum. O yüzden bu sukulentleri falan sipariş ettim. Aslında elimde bayağı bir sukulent vardı benim. Ama birazını öldürdüğüm için şimdi yenilerini ekliyorum. Evet, şurada da bir tane aranjman şeklinde vardı. Bunu da aldım. Bunu almamın bir sebebi çok fazla, bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane sukulent türü var. Bir anda 8 sukulentim oluyor. O yüzden bunu aldım. Bunu da 8 ayrı kaba ekip böylelikle ölen sukulentlerimi yerine koymuş olacağım. Bu yüzden aldım. Benim için yavru büyük olması çok önemli değil. Zaten kendim büyütebiliyorum. O yüzden böyle bir şey aldım. Şimdi devam ediyoruz. Evet, burada da bir tane daha sedum türü var ama benim çok beğendiğim bir sedum türü. Bu da yazın kuruttuklarımdan bir tanesi maalesef. Yani bazen işte böyle deneme yanılma yoluyla öğreniyoruz. 60 gün su vermeyince bazıları kurudu. Bazılarına bir şey olmadı. Evet, bir sürü yaprak var görüyorsunuz. Ben bu yaprakları da zaten çoğaltacağım. Yani şeye koyduğumda bir toprağın üstünde, siz de biliyorsunuz önceki videolarda vardı. Zaten dibine düşmüş çoğu. Evet, bunlar neredeyse sapasağlam gelmiş. Gördüğünüz üzere yani kargolama güzel olunca geliyor. Yani ama arada da yine gidenler oluyor. Yapacak bir şey yok. Ama ne kadar iyi kargolarsa kargolasın arada böyle şeyler olabiliyor. Evet, geriye kaldı sanırım son 3-4 tane şey pardon son 6 tane kaldı. Ama gerçekten satıcı Çok uğraşmış kargolamayla. Çoğu kişi böyle kargolarda hediye yolluyor. Sizin de gördüğünüz üzere şu hediye geldi. Ben de genelde böyle kargoladığım zaman hediye yolluyordum. Çünkü bu ihtimale karşı, yani özellikle çok sipariş verdiyse hem hediye babında hem de zarar görmüş olan sukulent kaktüsü telafisi için bence bu güzel bir fikir. Her zaman satıcılara tavsiye ederiz. Şu an bizde satış yok Sukushop'ta ama yakında taş kaktüs toprağı, taş kaktüs tohumları çıktıkça ufak ufak satışa koymayı düşünüyorum. Evet, burada nadir bir türümüz var. Onu göstereyim. Buna çöl gülü deniliyor. Evet, gülü. Şöyle göstereceğim. Bonsai ağaç şeyine benziyor ama sukulent kaktüs ailesine ait bu da. Yani bir sukulent aslında. Bakın şöyle göstereyim. Çok ciddi bir bonsai ağaca benziyor ama bildiğimiz bir sukulent bu da. Çok güzel çiçekler açıyor. Bu da nadir bir tür bu arada. Sanırım yavaş yavaş nadir türlere gelmeye başladık. Evet, devam ediyoruz. Şurada, evet, benim yine yazın kuruttuğum bir tane sukulentin yerine koymak için aldım bunu. Bunun ismini hatırlamıyorum ama varyete olduğunu biliyorum. Yani İngilizce'de variegate olarak geçiyor. Yani bir türün değiştirilmiş hali. Genelde bu varyeteler renk olarak farklı oluyor. Bakın şunu da şöyle renklerini göstereyim. Bunun bir normali var, yeşil. Onu ben de çok beğenmiyorum. Ama bu türün varyetesi gerçekten çok güzel. Hele bir de biraz büyütebilirseniz, bakın bu biraz odunlaşmaya başlamış. Dibinden görebilirsiniz belki kamerada. Biraz da susamış kargodan dolayı bunu sulayacağız. Şöyle koyalım. Bu türün büyüdükçe gerçekten çok güzel oluyor varyetesi. O yüzden aldım. Çok nadir bir tür değil o. Her yerde bulabiliyorsunuz. Onda bir sıkıntı yok. Ama sevdiğim bir tür. Evet, burada şimdi Migrostigma var. Bu nadir bir tür arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Nadir kaktüslerden bir tanesi. Şeklini çok beğendiğim için aldım. Migrostigma deniliyor buna. Yanlış hatırlamıyorsam ismi. Evet, o kadar gelişmiş ki şu an alttan kökleri çıkmış, görüyorsunuz. Bu aslında böyle olduğunda, bakın şu altta kökü olduğunda bir üst seviye saksıya geçmeye hazır. Bakın zaten saksısını yamultmuş bayağı. Yani böyle olduğunda bir üst seviye saksıya geçmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Ki ben de değiştireceğim. Zaten topraklarını da beğenmedim. Güzel bir toprak değil. Şimdi kendim bir toprak hazırlayacağım. Evet, bundan sonra yine nadir türlerimiz geliyor. Şurada bir Haworthia'mız var.
Şunların devamında da neden nadir olduklarına karşı şey vardı ama hatırlamıyorum onların geri kalan ismini. Ama bu varyete değil. Bunun bir de varyetesi var. Yani yaprakları daha şeffaf, sarımsı. İkisini de aldım. Baya güzel, nadir. Hele ben bu Haworthia türlerini çok beğeniyorum. Bu da bir Haworthia türü. Elimde zaten vardı birkaç tane daha ama Haworthia türlerini de tamamlayıp tam bir koleksiyon oluşturmak istiyorum Haworthia türlerimden de. O yüzden aldım açıkçası. Sadece bir iki tane türüm eksik kaldı Haworthia'dan. Onları da bulabilirsem çok güzel olacak. Buldukça sipariş edeceğim böyle. Evet, son 4 sanırım. 4 mü? 6 tane kaldı. Gördüğünüz üzere bitmiyor. Bayağı bir sipariş ettim. Bu videoda biraz abartmış olabilirim. Evet, burada bir varyetemiz daha var. Bunlar da nadir bulunan ayı pençesi olarak Türkçe'de geçiyor bu sukulent. Bende daha önce bunun varyete olmayanı vardı öldürmeden önce yazın. Şimdi varyetesini sipariş ettim. Çoğu sukulent ve kaktüste varyetesi normal sukulentten bence renk olarak daha güzel oluyor. Tabi her zaman için geçerli değil ama özellikle benim bu aldığım türlerde tabi bu benim için geçerli. Herkes aynı fikirde olmayabilir benimle. Evet, gerçekten çok iyi kargolamış satıcı. Yani desteklerinden şundan bundan anlıyorum. Bakın bu da bir varyete. Renk ayrımlarını görebiliyorsunuzdur videodan. Yani sarı renk, yeşil renk genelde varyete. Özellikle sarı varsa bir tane sukulent kaktüsünde bu varyete, yani genleri sonradan değiştirilmiş, ya kendisi değişmiş ya da ortamın baskısı yüzünden genleri değişince varyete oluyorlar. Evet, burada da bir tane daha taş kaktüsümüz var. Taş kaktüslerim artık neredeyse tamlar. Yani tam bir koleksiyon var neredeyse elimde. Olmayan bir iki tane tür kaldı. Onun dışındaki bütün türler neredeyse bende var. Bu da güzel bir şey. Ve bayağı da çiçek için tozlandırdım bu sene. Bakalım çiçekleri çıkarırsa, çiçeklerinden tohum alabilirsek onları da sizle paylaşacağım. Tohum alış videosunu da paylaşacağım. Nasıl tohum alınır. Tabii eğer bir yine badire gelmezse başlarına. Evet, burada bir Haworthia daha var. Şöyle size demiştim Haworthia koleksiyonumu tamamlıyorum diye. Bu da çok güzel bir Haworthia türü. Bunların isimlerini tam hatırlamıyorum. Çünkü biraz zorlar. Ama bunun da bir Haworthia türü olduğunu biliyorum. Hatta şuradan neredeyse çiçek açmaya hazırlanıyor. Videoda görünüyor ama emin değilim. Bakın incecik çiçek açma şeyleri çıkarmış. Bu da çok güzel bir tür. Benim çok beğendiğim bir tür. Şöyle bu Haworthia'yı da böyle koyalım. Evet, devam ediyoruz. Evet, bu biraz zor bir kargo açılışı oldu benim açımdan. Çünkü gerçekten satıcı çok çok iyi kargolamış.
Açması bayağı zor oluyor. Yani yolda çok şükür ki bir zarar görmemiş. Evet, burada bir Haworthia daha var. Az önce size bahsettiğim varyete olan bu. Bakın şimdi göreceksiniz, bayağı nadir bulunan bir Haworthia. Bakın şöyle üstünü temizleyeyim. Biraz topraktan görünmeyebilir. Yaprakları şeffaf. Bakın şöyle görebilirsiniz. Bu Haworthia da bayağı nadir bulunan bir Haworthia türü. Ben de buna sahip olmak istediğim için sonunda aldım. Bakın gördüğünüz üzere sadece bu siparişine 1, 2, 3 tane Haworthia var. Ve elimde benim de kendime ait zaten Haworthia'larım vardı. Böylelikle biraz sayıyı da arttırmış oldum. Evet, son 2 tane kaldı. Bir tanesinin yaprağını çıkardım yanlışlıkla. Ama gerçekten bu da kırılmadıysa kargo çok iyi gelmiş demektir. Evet, bir iki tane yaprağı düştü. Onda sıkıntı yok. Bu da Pearl Wong diye geçiyor sanırım. Evet. Bunun önceki türü vardı elimde. Kuruttuklarımdan bir tanesi. Neredeyse kuruttuklarımın hepsini bu videoda aldım. Tekrar yetiştirmek istiyorum. Şöyle bakın. Evet. Şurada çok güzel bir Echeveria ailesinden. Evet, burada yaprağı var. Şu yaprakları koyalım. Son bir kargom kaldı. Yanlış hatırlamıyorsam bu da taş kaktüs. Evet, şurada da son adet taş kaktüsüm var. Şunu da şöyle koyayım. Böylelikle bütün kargoları açmış oldum sanırım. Bakayım. Evet, bütün türlerim şu an burada. Bakayım şöyle göstereyim, görebileceksiniz. Evet. Hepsinin açılışını yaptık. Biraz da muhabbet ettik. Video uzun olduysa kusura bakmayın. Evet, şimdi hepsi burada. Bu videoluk bu kadar. Sonraki hafta, sonraki videoda görüşmek üzere.